Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle TikTok deneyi yapacağız. TikTok deneyi yapacağız, jelibonlardan balon. Hadi geçelim yapmaya. Şimdi bu jelibonları açıyoruz ve tabağın içine koyup mikrodalgaya koyuyoruz arkadaşlar. Isıtıyoruz.
Hadi aç bakalım.
Ay, oha. Gitti. Şöyle tek tek yapayım. Lütfen solucan. Benim en sevdiğim bu. İki tane solucan var şu an. Ah, dağıtıyorum, parçalıyorum ya. Şimdi bunları mikrodalgaya koyacağız ama önce küçük çocuklar yapmayacak, sadece anneler yapacak. Arkadaşlar eriyene kadar mikrodalgaya tutacağız. Bir saat önce bekleyeceğiz. Wow arkadaşlar, bakın bu şekiller çok güzel.
Hadi şimdi yap.
Aa, şu şekile bak, çok güzel oldu şekile. Yapın.
Uhu.
Şimdi de annem üfleyecek. Oo arkadaşlar çok güzel oldu ya. Kendi patladı şu anda. Şimdi de pep şişe hilesine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, buradan keseceğiz ama çocuklar hiç kesmesin, ellerini kesebilirler. Sadece anneler kesebilir. Burayı kestiğince içine çorap getireceğiz. Evet arkadaşlar, bunu kestik. İçinden balon çıkartacağız.
Çorabı da geçirdik içine ve şimdi içinden balon çıkartacağız.
Evet.
Hadi bakalım Nurgül, bandır. Şöyle şöyle yukarı kaldır, beklet ve şimdi üfleyebilirsin. Wow! Şuraya üfle, şuraya. Wow, elini çek. Oh, çok güzel oldu.
Zıpla zıpla zıpla. Jöle gibi oldular arkadaşlar. Bakar mısınız? Jöle gibi oldu. Uy, uy.
Hadi şimdi bir daha üfle.
<laughs> Yerim köpüktü ya. Ben ellerimi yıkayıp galiba geleyim arkadaşlar.
Oraya üfle. Wow.
Şöyle yukarı üfleyeyim.
Bu TikTok hilesi de başarılı oldu.
<laughs>
<laughs> Üfle bakayım biraz.
Bekle bekle.
Wow.
Bu TikTok hilesi de başarılı oldu arkadaşlar.
Evet ve hatta çok da güzel oldu. Eğlenceli oldu.
Evet arkadaşlar. Annem tobundan sıkacak.
Yumurtaya bundan sıkacağız ve güya
Ve zıplayan top olacak.
Evet.
Zıplayacak yani. Ama bakalım kırılacak mı?
Bence kırılır.
Bence de. Çünkü
Yani çok saçma, şundan nasıl olur ki zıplayan top?
evet. Evet, da tabağın içine deneyelim.
Tabii ki de. <laughs> Şimdi ben onu sıkacağım.
Ama büyük tabak.
Sen çeker misin Nurgül?
Tabii ki de.
Bak. Şimdi bu yumurtanın her yerine deodorant sıkacağız.
Arkadaşlar size bir haberim var. Annem deodorantını sıktı.
Şimdi Nurgül onu eline al ve yukarıdan tabağın içine sal.
Tamam.
Bakalım ne olacak. Sal bakalım.
Aa, kırıldı.
Aa, kırıldı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu TikTok hilesi yanlış. Yani gerçek değil. Ay.
Bu tarz videoları beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bye bye.